Şimdi abi sen ekonomik, bugünkü ekonomik sıkıntıları bak, hayır dedin ki nama, na, abi abi eyvallah işte bak ona geleceğim ben de.
Ya baba sana bir şey söyleyeyim mi? İnan diyorum sana. Baba kurban olayım sana. Namazsızlık yok, zinalar çoğaldı, bilmem neler çoğaldı, binalar çoğaldı, o bu çoğaldı, bu çoğaldı.
Bundan mı işte ekonomik sıkıntılar?
Anladın mı? Tabii canım, Rabbim başımıza veriyor.
Yani bu namazsızlıktan
Ama Tayyip'in yüzünden, ama onun yüzünden, ama o yüzünden, ama bunun yüzünden.
Peki Almanya'da niye yok? Amerika'da niye yok? Onu bana söyle.
Ya kafir onlar, onlar cennet gibi diyor Allah Teala. Kur'an-ı Kerim'de sen daha takmışsın kafire, gavura, sen baksana Müslümana be abi.
Abi ben kavura gavura takmıyorum.
Sen baksana be abi Müslümana be abi.
Niye onlar babalar gibi yaşıyorlar, şey yapıyorlar.
Allah Allah sen.
Ben niye yaşamıyorum?
Yaşar kafir, bak ne diyor bak.
yani
Ayet bu, ayet.
abi mümin abi
Ayet bu. Kafire diyor cennet. Mühmüne diyor zindan.
Niye Suudi Arabistan niye babalar gibi yaşıyor?
şimdi bir, bir saniye abi.
Sen niye
Abi bir
Allah Allah.
yaşayamıyorsun? Suudi Arabistan yaşamıyor mu?
saniye bir saniye. Abi
Dünyanın en büyük ekonomik gücü var.
Abi onlar farklı şimdi, anladın mı?
Ha.
şimdi
Niye farklı?
Abi beş vakit namazı, Kabe orada be abi, Medine orada, bırak da yaşasın abi.
a, abi
Beş vakit namaz.
Kardeşim benim de burada Eyüp Ensari'nin bu hazretleri burada ya.
Her şey var. Olabilir abi, saygı duyuyorum. Olabilir abi, saygı duyuyorum ama şimdi sen bunu kafana böyle Tayyip'le olan alakalı bir şey değil yani bu abi.
Yani ona bakarsan. He?
Tayyip bunu, bana ne Tayyip'ten, bana ne İmamoğlu'ndan. Biz kendimize bakalım. Kaç kişi burada oruçlu acaba? Özür dilerim yani, yani şey yanlış anlama, anlaşılmasın.
o ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendirmiyor.
Yanlış misal veriyorum
Kimsenin ibadeti.
Adam şükür yani elhamdülillah.
yani. Kaç kişimiz yani oruçluyuz? Niyet ettik bugün.
Tutarsak yarın bitiyor mu her şey?
He baba?
Oruç tutsak bitiyor mu her şey?
Devam edeceğim baba, oruç değil baba, sen de şimdi oruç tutsak ne yapacaksın? İçki mi içelim?
Abi bir emekli on bin
Yok.
Şimdi, şimdi
lira maaş alıyor. Bir soru sorabilir miyim?
İçki mi içelim baba?
Zaman abi kira ödediği zaman ne yapacak?
Alkol mü alalım baba? Yok yok baba, alkol mü alalım? İçki mi içelim?
Sen şu anda bak dur,
Allah Allah.
ya belki
sen şu an ne iddia ediyorsun?
Yanlış mı konuşuyorum baba?
adamın adamın dünya görüşü öyle içebilir.
Bak şimdi. Sen şu an ne iddia ediyorsun? Ekonomik kriz yok. Namazımız, niyazımızı kırdıktan sonra her şey on numara olacağını mı düşünüyorsun?
On numara değil de yani bir düzeliyor yani bu Gazze mazze yani yazık günah değil mi?
Bak şimdi, bak.
Tecavüz edecekler biz bacılarımıza bu abi.
Bana bana baksana bir dakika. Bak bir şey söylüyorum sana.
Duymadınız mı bunları siz ya?
Senin şu an burada sen
Tamam da o, o Gazze'ye Gazze'ye kurşun sıkan
Duymadınız mı abi?
Gidelim yani bir asker göndersin, bir şey yapsın.
İsrail'e malları kim gönderiyor
Niye yapmıyor?
Bak şimdi sen Gazze'ye gitmeden önce kendi
beyefendi?
Turistleri müstleri bir kapatsın.
ülkene bakacaksın. Bu ülkede dep bu ülkede deprem oldu.
Bakayım zaten.
Bizim ülkemizde deprem çadırı sattılar, anladın mı? Sen kendi ülkene baksana. Bu şu an çevrende bir geçsene ya. Herkes dört dörtlük yaşıyor mu şu anda?
Yaşayamaz baba zaten.
Yaşayamaz değil mi? Demek ki bu namazla, niyazla tabii ki de eylem duruyor. Herkes Müslüman burada. Bak bu ülkede bir belediye düşün. E, müteahhit bina yapıyor, tamam mı? E, binada otopark parası topluyor. Otopark parasını da yiyor. Sonra oradaki toprağı da satıyor. Toprağı da yiyor belediye. Ulan herkes arabasını kenara sağa sola park ediyor değil mi burada? Niye sağa sola park ediyor? AK Parti çıkıyor baba burada diyor ki işte din elden gidiyor, vatan elden gidiyor, vatan millet Sakarya. Herkes galyana geliyor abi. Lan evde insanların yiyecek ekmeği yok ya. on beş milyar yirmi milyar maaş alıyorsun.
Haklısın kardeşim bu konuda. Ya kardeşim haklısın bu konuda, ben bir şey demiyorum.
on iki on üç milyar kira diyorsun. Sonra çıkıp diyorsun ki sen de oruç tutuyor musun? Ya abi sen oruç tutuyorsun ama belki de ihtiyaçlı olmadığı için oruç tutuyorsun.
Mesela şöyle deseydin de, mesela şöyle bir saniye şöyle deseydin de E, acaba burada ihtiyaç sahibi arkadaşımız var mı?
Anladın mı? Sen bunu düşün bak bir dakika.
Kulu kulun kula soracağı bir soruyu sorsaydın da Allah'ın kula soracağı, hani dedin ya burada oruç tutan kaç kişi var.
Bunu sorsan
Aa, şimdi ben de böyle bir şey ben şimdi abi o güzel kardeşim farklı
Şimdi o Allah'ın soracağı bir soru.
bak şimdi.
yaklaşıyor. Ben ona bir
Bak
Ben de
şey söylediğim yok.
bizim bak bizim ülkede
yok yok bak de, muhabbet ediyoruz yani.
Bir tane hurmayla oruç tutanlar var be abi.
Ma tamam eyvallah ama
Neler var be abi be.
bak Gazze
senin şimdi bir başkasının ibadet
<laughs> Abi abi be.
Gazze
yaşantısını sorgulama senin.
Bir tane hurmayla oruç tutan var abi ya.
Ama bak ama başkasının ibadetini sorgulamak senin hakkın değil.
Ben beni ilgilendirir o değil, o ayrı bir şey abi.
Değil.
Ben onu
bak şimdi senin
Dedin ki
demiyorum abi.
senin zihniyetin
ya içki mi içelim? Adam içebilir abi.
Yok oruç tutmakla düzelemiyor dedin yani şimdi.
senin senin zihniyetini biliyorum.
Aa, aa, belki ateist abi adam.
Bak şimdi.
Teşekkürler abi. Dinledim güzel.
Niye? Senden de konuşalım.
Ben siyasetten anlamam abi.
Siyaset mi yaptık biz şimdi?
Hakkı e, değil. E, işi konuş AK Parti işte Z bilmem bunu yapmış, şunu şunu yapmış.
Siyaset konuşmuyoruz ki biz. Hayır efendim, biz, biz siyaset konuşmuyoruz.
Abi Allah hakkımızda hayırlısını kimse hayırlı Ramazanlar diliyorum bak.
Abi hayırlı hayırlı Ramazanlar. Abicim e, nasıl e, Ramazan'a bugün girdik? E, yaptın mı Ramazan alışverişini?
Şükürler olsun, hamdolsun. Biz onu e, bir gün öncesinden yaptık.
Yaptın. Bir gün öncesinden yaptınız.
Bugün de niyetliyiz.
Nasıl fiyatlar, nasıl çarşı pazarda?
Rab her zamanki gibi.
Her zamanki gibi derken abi.
Her zamanki gibi abi. üç beş sene önce nasıl nasılsa aynı, aynı devam ediyor.
Tık yüksek ana öldük bittik.
Devam ediyor.
Nasıl?
Devam ediyor abi.
He?
Yüksek fiyatlar tabii ki yani. Doların çıktı, euro yine tekrardan çıktı.
Yüksek yani. Yani gıda fiyatları bayağı yüksek değil mi?
Yine zaten domates, domates her gün pahalanıyor abi. Nasıl pahalılık olmasın yani?
Evet. Evet.
Pahalılık devam ediyor.
Ne kadardı fiyatlar abi? Ben çünkü gitmiyorum böyle pek alışverişe.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim sana abi.
Gitmediğim için.
Şimdi bunlara fazla takılmayalım abi be.
Hı.
Herkes, Rabbim herkesin rızkını zaten veriyor.
Abi siyaset konuşmuyorum. Çarşı pazar soruyorum.
Değil. Ben de şimdi ben sana söylüyorum yani.
Oradan cevap ver yani. Bak AK Parti C H P demiyorum ben sana.
Şimdi sen şimdi fiyat, fiyatlar ne kadar diyorsun? Rabbimiz rızkını veriyor, herkesin rızkını. Kuşu, kuşun bile, karıncanın bile rızkını veriyor.
Ya Allah rızkını verir. Bak ölmeyecek kadar Allah rızkı teminat altına ve değil mi?
Şimdi e, amenna sana. E, e baba.
Ölmeyecek kadar.
Aynen.
Şimdi abi şöyle diyoruz. Tamam senin bir sıkıntın yok. Yani ekonomik anlamda anladığım kadarıyla.
Şükürler olsun, hamdolsun.
Çalışan mısın, esnaf mısın?
Esnafım.
Esnafsın, senin bir sıkıntın yok. Sen zaten benim sorularımın kategorinin dışındasın sen.
Şükürler olsun, hamdolsun.
Bir tane bu kahvehanede tembeller var ya, iş beğenmeyen. Onlar da bizim kategorimizin dışında. Mesela diyoruz ki, şunu soruyoruz. İki çocuklu bir baba, bir eşi var, iki tane çocuğu var. Evi kira, asgari ücretten çalışıyor. Bu vatandaşımızın durumu nedir mesela? Senin için mesela sen şuradan peynir, zeytin alıp ailene götürebilirsin. Bu adam götürebilir mi?
Evet biraz zor şartlar abi, doğru söylüyorsun.
He, onu soruyorum abi, onu soruyorum. Ama bak tembelleri, miskinleri, işsizliği de konuşmuyorum.
Evet, e, özür dilerim. Aylıkçı, aylıkçı sen gerçekten.
He, o açıdan. Yok hayır ya, onu gösterir ki onu kastetmedim.
Yani yok yok ben öyle değil. O yanlış anlama <laughs> değil.
Genel anlamda söylüyorum.
Genel anlamda söylüyorum. Ben de öyle konu bakma konuşma tarzım öyle öyle konuşuyorum abi.
Genel anlamda söylüyorum. He. He, eyvallah, eyvallah.
Yani yirmi evet on beş bin lira kira veren adam yani zor yani geçinir.
He, demek istediğim sıkıntısı olan vatandaşlarımız da var. He, onu söylüyorum.
Dediğin gibi şuradan alışveriş yapmayı zor alışveriş yapar.
Onu soruyoruz efendim.
Doğru söylüyorsun abi.
He. O, onu soruyorum yani.
Şimdi abi peki şöyle bir şey söyleyeyim.
Yok.
Peki değişse Başka böyle başkaları gel.
Benim hiçbir zaman için değişmesi talebim olmadı.
Değiş, değişse yani düzelir mi yani abi?
Bak bir saniye söyleyeyim.
Biz önce abi bir şey diyeceğim sana be.
Be He söyle abi.
Bu pahalılıklar neden oluyor acaba?
Heh, neden oluyor işte abi?
Ha şimdi bu pahalılıklar ne olur abi?
Sen sence neden oluyor?
Zina çoğaldı.
Heh.
Namazsızlık çok.
Tamam.
Abdestsizlik çok.
Hı.
Zina şey gibi oldu. Normal kahve hani şey gibi oldu abi.
Bir yemek.
Abi ben sana söyleyeyim mi?
Anladın mı?
Japonya'da yapılan...
Allah bizim nasıl bunu başımıza veriyor.
Zinayı kim serbest bıraktı?
Abi
Ha, söyle konuş.
Abi yaklaş şöyle.
işte ha, tamam tamam abi.
Bir dakika, kim serbest bıraktı?
Şimdi şimdi kim serbest bıraktı?
Ha? Kim AK Parti serbest bırakmadı mı?
Kim yaptıysa artık, kim yaptıysa artık, AK Parti'de yaptıysa, C H P'de yaptıysa, o da bunu yaptıysa, kim bunları böyle yaptıysa Allah hidayet versin diyeceksin.
Allah belasını versin. Ha, Allah belasını versin. Tamam, Allah belasını versin değil mi? Söylüyorsun musun böyle? Sen diyorsun ya, sen diyorsun ya herkes rızkını buluyor. Elin gavuru geliyor burada babalar gibi tatilini yapıyor. Niye ben niye gidip onların ülkesine tatil yapamıyorum?
Abi bak adı üstünde söylüyorsun, gavurlar diyorsun.
He.
Ne diyor Allah?
He, ne diyor?
Kafire diyor dünya cennet. Sen daha gavuru ne takıyorsun kafana bu abi? Sen namaz kılıyor musun?
O zaman elhamdülillah beş vakit namazını kılıyorum.
Niye bize cehennem mi olsun abim yani?
Eee, kılmayan var, etmeyen var, cenabet dolaşan var.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Bak Gazze kan ağlıyor, kan.
E tamam diyordu. Ne diyordu?
Kan ağlıyor Gazze.
Ne diyordu? Diyordu ki, ne diyordu? Diyordu ki ben düşersem Gazze düşer değil mi? Gazze'de, Filistin'de düştü. Ne yaptı? Yaptı, yaptığı bir şey var. Sadece gidiyor miting yapıyor değil mi?
Abi bak ben sen şeyi konuş bak abi özür dilerim.
Başka hiçbir şey yapmıyor.
Sen Tayyip'i söylüyorsun, ben Tayyip'le ilgili bir şey söylemiyorum.
Miting ya, bir dakika, miting yapıyor mu?
Ben bana da Tayyip'ten, C H P'den ben başka bir şey anlatıyorum.
Ta, ben hayır. Sen ha sen dedin ya. Sen dedin ya bu hükümetlerin değişirse dedin kim gelir başa?
He.
Abicim elli tane de adam gelir, kusura bakma. Arkada gelecek adam çok. yirmi beş senedir ne yapmış? Ne yapmış?
Abi yapma gözünü seveyim de.
Tam ne yaptı?
Şimdi yani şimdi İmamoğlu da bak geçen Temin abla anlattı. Nasıl dinledik? Anlattı birkaç parça bir şey yapmış, helal olsun. Yap hani şimdi yap. Orası dedi, tren dedi, bilmem ne dedi, oraya yap.
Hiçbir şey yapmadı anlamında mı söylüyorsunuz?
Abi ben milli gelir
Şimdi yani
Hı. He, he yani
hasılatına bakarım.
yani
He yani tabeleri aynen aynen.
ekonomik anlamda ekonomik anlamda söylüyor.
ekonomik anlamda söylüyorsa tamam.
Ekonomik anlamda söylüyor yani.
Ama yani yaptığını
Abi
Yaptığı
bakarsan.
önceden emekliler ne kadar yumurta alıyordu? Şimdi ne kadar yumurta alıyor? Gitsin hesabını kendisi yapsın. Bu kadar basit yani.
Şimdi abi sen o konularda haklısın. Ben onu sana da bir şey söyleyeyim mi? Ben Tayyip'le alakalı bir şey söylemiyorum zaten abi.
Abi önce biz biz takım tutar gibi
Kim hani bu ben sadece dedim ki
siyaset yok, evet.
biz takım tutar gibi takım tutar gibi abi bir defa parti tutmayacağız abi.
siyaset değil baba, siyaset.
En önemlisi bu. Adam takım tutar gibi partiyi tutuyor. İşte abi olacak bu yani. Bu yani.
Abi biz partiyle işimiz yok ya.
Şimdi abi sen ekonomik, bugünkü ekonomik sıkıntıları bak hayır dedin ki nama, na, abi abi eyvallah işte bak onu, ona geleceğim ben de.
Ya baba sana bir şey söyleyeyim mi? İnan diyorum sana. Baba kurban olayım sana. Namazsızlık yok, zinalar çoğaldı, bilmem neler çoğaldı, binalar çoğaldı, o bu çoğaldı, bu çoğaldı.
Bundan mı işte ekonomik sıkıntılar?
Anladın mı? Tabii canım Rabbim başımıza veriyor.
Yani bu namazsızlıktan
Ama Tayyip'in yüzünden, ama onun yüzünden, ama yüzünden, ama bunun yüzünden.
Peki Almanya'da niye yok? Amerika'da niye yok? Onu bana söyle.
Ya kafir onlar, onlar cennet gibi diyor Allah Teala. Kur'an-ı Kerim'de sen daha takmışsın kafire, gavura, sen baksana Müslümana bu abi.
Abi ben kafura gavura takmıyorum.
Sen baksana bu abi Müslümana bu abi.
Niye onlar babalar gibi yaşıyorlar, şey yapıyorlar.
Allah Allah sen.
Ben niye
Yaşar kafir, bak ne diyor bak.
yani
Ayet bu, ayet.
abi mümin Abi
Ayet bu. Kafire diyor cennet. Mühmüne diyor zindan.
Niye Suudi Arabistan niye babalar gibi yaşıyor?
şimdi biz bir saniye abi.
Sen niye
Allah Allah.
Abi, abi bir saniye, bir saniye.
yaşayamıyorsun? Suudi Arabistan yaşamıyor mu?
Abi.
Dünyanın en büyük ekonomik gücü var.
Abi onlar farklı şimdi, anladın mı?
Ha.
Şimdi
Niye farklı?
Abi beş vakit namazı, Kabe orada abi, Medine orada, bırak da yaşasın abi.
a, abi
Beş vakit namaz.
Kardeşim benim de burada Eyüp Ensari'nin bu hazretleri burada ya.
Her şey var. Olabilir abi, saygı duyuyorum. Olabilir abi, saygı duyuyorum ama şimdi sen bunu kafana böyle Tayyip'le olan alakalı bir şey değil yani bu abi.
Ya he?
Tayyip bunu, bana ne Tayyip'ten, bana ne İmamoğlu'ndan. Biz kendimize bakalım. Kaç kişiymiş burada oruçlu acaba? Özür dilerim yani şey yanlış anlama, anlaşılmasın.
o ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendirmiyor.
Yanlış misal veriyorum yani.
Kimsenin ibadeti.
Şudur yani.
Kaç kişimiz yani oruçluyuz. Niyet ettik bugün.
Tutarsak yarın bitiyor mu her şey?
He baba?
Oruç tutsak bitiyor mu her şey?
Devam edeceğim baba, oruç değil baba, sen de şimdi oruç tutsak ne yapacaksın? İçki mi içelim?
Abi bir emekli on bin
Yok.
Şimdi, şimdi
lira maaş alıyor.
İçki mi içelim baba?
Aldığı zaman abi kirasını
arkadaş
Alkol mü alalım baba?
ödediği zaman ne yapacak?
Yani sen sen şu anda bak dur,
Yok yok baba, alkol mü alalım? İçki mi içelim? Allah Allah.
ya belki
sen şu an ne iddia ediyorsun?
Yanlış mı konuşuyorum baba ben?
adamın adamın dünya görüşü öyle içebilir.
Bak şimdi. Sen şu an ne iddia ediyorsun? Ekonomik kriz yok. Namazımız, niyazımızı kırdıktan sonra her şey on numara olacağını mı düşünüyorsun?
On numara değil de yani bir düzeliyor yani bu Gazze mazze yani yazık günah değil mi?
Bak şimdi, bak.
Tecavüz edecekler biz bacılarımıza bu abi.
Bana bana baksana bir dakika. Bak bir şey söylüyorum sana.
Duymadınız mı bunları siz ya?
Senin şu an burada sen
Tamam da
Duymadınız mı abi?
bak bak.
o, o Gazze'ye Gazze'ye kurşun sıkan İsrail'e malları kim gönderiyor
Bak. Kardeşim gidelim yani bir asker göndersin, bir şey yapsın. Niye yapmıyor?
Bak şimdi sen Gazze'ye gitmeden önce kendi
beyefendi?
Üstleri müstleri bir kapatsın.
ülkene bakacaksın. Bu ülkede dep bu ülkede deprem oldu.
Bakayım zaten.
Bizim ülkemizde deprem çadırı sattılar, anladın mı? Sen kendi ülkene baksana. Bu şu an çevrende bir geçsene ya. Herkes dört dörtlük yaşıyor mu şu anda?
Yaşayamaz baba zaten.
Yaşayamaz değil mi? Demek ki bu namazla, niyazla tabii ki de eylem duruyor. Herkes Müslüman burada. Bak bu ülkede bir belediye düşün. E, müteahhit bina yapıyor, tamam mı? E, binada otopark parası topluyor. Otopark parasını da yiyor. Sonra oradaki toprağı da satıyor. Toprağı da yiyor belediye. Ulan herkes arabasını kenara sağa sola park ediyor değil mi burada? Niye sağa sola park ediyor? AK Parti çıkıyor baba burada diyor ki işte din elden gidiyor, vatan elden gidiyor, vatan millet Sakarya. Herkes galyana geliyor abi. Lan evde insanların yiyecek ekmeği yok ya. on beş milyar yirmi milyar maaş alıyorsun.
Haklısın kardeşim bu konuda. Ya kardeşim haklısın bu konuda, ben bir şey demiyorum.
on iki on üç milyar kira diyorsun. Sonra çıkıp diyorsun ki sen de oruç tutuyor musun? Ya abi sen oruç tutuyorsun ama belki de ihtiyaçın olmadığı için oruç tutuyorsun.
Mesela şöyle deseydin de, mesela şöyle bir saniye şöyle deseydin de e, acaba burada ihtiyaç sahibi arkadaşımız var mı?
Anladın mı? Sen bunu düşün bak bir dakika.
Kulu kulun kula soracağı bir soruyu sorsaydın da Allah'ın kula soracağı, hani dedin ya burada oruç tutan kaç kişi var?
Bunu sorsan
Aa, şimdi ben de böyle bir şey, ben şimdi abi o güzel kardeşim farklı
Şimdi o Allah'ın soracağı bir soru.
bak şimdi.
yaklaşmış. Ben ona bir şey
Ben
Bak bunu düşün
söylediğim yok.
de yok yok bak de,
bak. Bizim ülkede
Bir tane urmayla oruç tutanlar var be abi.
muhabbet ediyoruz yani. Ma tamam eyvallah ama
Neler var be abi be.
bak Gazze'ye
senin şimdi başkasının ibadet
<laughs> Abi abi be.
Gazze
yaşantısını sorgulama seni.
Bir tane urmayla oruç tutan var abi ya.
Ama bak ama başkasının ibadetini sorgulamak senin hakkın değil.
Ben beni ilgilendirir o değil, o ayrı bir şey abi.
Değil.
Ben onu
bak şimdi senin
Dedin ki
demiyorum abi.
senin zihniyetin
ya içki mi içelim? Adam içebilir abi.
Yok oruç tutmakla düzelemiyor dedin yani şimdi.
senin senin zihniyetini biliyor musun?
Aa, aa, belki ateist abi adam.
Bak şimdi.
He?
Belki Hristiyan.
O zaman söylemesin baba yani.
Belki.
Bizi başka mı?
Niye abi Türkiye laik bir devlet değil mi abi?
Ne yapalım abi?
He?
Laiklik işte maiklik öyle olmuyor işte oğlum zam ne baba ya.
Hayır, hayır abi, her inanç, her inanç.
Hep zaten bu kafayla gitmekten böyle
Baba sen,
Os, o, Osmanlı'da
olduk be abi.
hep bu kafayla, bir dakika abi.
Hristiyanlar yaşamıyor muydu? Yahudiler yaşamıyor muydu efendim?
Hep bu kafayla gidiyoruz diyorsun.
Yani.
Zaten otuz yıldır bu kafa var ki bu halde biz şu anda.
Baba sana ben bir şey söyleyeyim. Ne kafa? Sen beni görmüyor musun? Ben şey miyim? Hoca mıyım ben?
Ama yok, senin düşüncenden bahsediyorum.
Misal.
Sen şu an dedin ya ne, kaç kişi namaz kılıyor burada diye.
Bak ezan okunuyor, ben namaza gidiyorum abi. Gelin buyurun namaza gidelim.
Baba Allah kabul etsin. Allah kabul etsin seni.
Hadi gelin bakalım, buyurun namaza gidelim.
Allah kabul etsin.
E işte gördün mü?
Allah kabul etsin baba.
Buyurun namaza gidelim hadi. Ya Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin. Bak abi hadi gel gidelim namaza.
Hadi gel bakalım.
Hadi ama şu an namaza biz gittiğimiz zaman her şeyimiz düzelecek mi?
Bir şey sorayım mı?
Ya sen hemen her şeyi düzelmesini
Abi, abi her şey
Beraber namaza gidiyoruz.
sihirbaz mı istiyorsun sen? Sihirbaz mı?
Sıkıntı yok abi.
Ya kaç yıldır düzeldi mi?
Sen önce bir Allah Allah'ın bir bakalım, sen bir namaz kıl bakalım.
Şu an mı düzeldi?
Bir samimi dua et bakalım. Samimisin değil misin? Dümenden misin? Falandan mısın filandan mısın? Rabbim senin bir kalbine baksın. Ondan sonra bakalım nasıl düzeliyor. Önce kendini düzelteceksin tabii ki.
Bir şey söyleyeceğim.
Hemen namaza gittin diye hop o kalemi mi inecek burada pazarda?
Filistin, bir şey baksana bir dakika sonra.
Öyle bir şey yok baba.
Filistin şu anda elhamdülillah Müslüman bir ülke değil mi?
Tabii ki canım.
O zaman onların kalbi temiz. Kalbi temiz değil mi?
Mevlam işte onların onlara Mevlam onların bir imtihanı büyük.
Kalbi temiz değil mi? Peki şu anda çektikleri şey sence hiç güzel değil mi?
İmtihanı daha büyük onların. Biz bakma bak ufacık dalgada şu.
Baba bak.
Onların imtihanı daha büyük güzel kardeşim. Peygamberlere yapılmadı mı? Peygamber Efendimiz'e işkembeye geçirmedi mi Ebu Cehil şerefsizi? Tövbe estağfurullah.
Ne yaptı Peygamberimiz o zaman?
He?
Ne yaptı?
Geçirmedi mi? Yapmadı mı? İşte o zamanla onlar da şimdi onlar bizden daha Müslüman olduğu için, daha imanlı olduğu için Allah onlara daha çok büyük imtihanı veriyor. Ama işte bize de bu biz de sessiz kaldığımız için, bir şey yapamadığımız için Mevla bizi böyle ekonomi ufacık dalgada sıkıyor.
Allah sevdiği kullara mı?
Bak ben ben şükürler olsun buradan gelip pazardan alışveriş yapabilirim. Yapamayanlar da var. Evet haklısınız. Ona bir şey dediğim yok. Bu
Bizim gayemiz o baba.
O yapamayanları daha çok seviyor Allah.
tam yani var abi.
Onu
Herkesin geçim gayesi bak.
Var abi.
Eskiden kaldı solcular, sağcılar.
Var abi, olmaz mı? Benim konum başka, ben söylüyorum.
Bu devir artık bitti.
Tayyip'miş. Tamam.
seni o zaman az seviyor Allah.
Herkesin herkesin
He? Ne alaka?
O alışveriş yapamayanlar var ya, onları daha çok, seni
tek gayesi bak şimdi.
Yok abi, yok öyle bir şey yok abi ya, gözüm
az seviyor Allah.
Herkesin
Öyle dedin abi biraz
Ya
tek gayesi geçim.
önce.
imtihan farklı bir şey abi ya.
Hani eziyeti çeken, imtihanı ağır olanı Allah daha çok seviyor ya.
Yok öyle bir şey değil abi. İmanı olan abi, imanı olan, anladın mı?
Abi öyle söyledin ya.
Hani şimdi imanı
Gazze'dekileri Allah yani daha çok sevdiği için onlara o eziyeti yaşatıyor dedin yani.
abi, iman onlarda onlarda iman fazla ol yok öyle değil.
Allah mı yaşatıyor abi şimdi?
Öyle değil.
Haşa ya.
Allah aşağı öyle değil be abi. Sen yanlış, sen de nereden nereye aldın baba ya?
Abi anlattıklarını yayınlanınca izlersin abi.
Tamam abi, yayında önemli değil de.
Yayınlanınca izlersin abi.
Şimdi İsrail zaten senelerden beri e, beni İsrail diyor kitapta, Kur'an-ı Kerim'de zaten bu. Senelerden beri Kudüs'e yaptıkları belli. Daha sen benim yaşımdan daha iyi, sen daha iyi bilirsin abi. Senelerden beri yapmıyor mu? Yapıyor. Neyi almanın çabasında? Kudüs'ü, Gazze'yi almasının çabasında zaten. Bilmiyoruz mu zaten bunu? Bitirmeye çalışıyor. Ben öyle onlar daha çok şeydi.
Kim göz yumuyor bu o İsrail'e, kim göz yumuyor?
Biz yumuyoruz abi.
He?
E biz yumuyoruz.
Yummuyoruz mu? Bizim payımız yok mu?
Yumuyoruz tabii abi. Var tabii abi ya.
Bizim payımız yok mu?
Var abi ya işte abi ya.
Ee,
Bizim de hatalarımız var abi. Başımızdakilerin de hatası var.
İnsan olarak, ülke olarak yok mu hatalarımız?
Anladın mı abi? Olmaz mı abi ya?
He?
Onu demek kurban olayım ya.
Tica- ticaret yine devam ediyor.
Sen namazı kaçırma bak.
Ben gidiyorum abi.
Tamam hadi sen namazı kaçırma.
Görüşürüz Allah'ım.
Eyvallah.
Buyurun gelin siz de kılın yani namazımızı kılın, duamızı edelim yani abi.
Eyvallah. Sana sana internet kullanıyorsun.
Kullanıyorum abi.
Tamam mı? De ki Nalıncı Baba. Bak Nalıncı Baba hikaye.
Tamam. Ben seni ayıkıyorum baba ya.
Nalıncı Baba hikayesini aç oradan oku.
Nalıncı baba. Tamam. Tamam.
O zaman buradaki söylediklerine pişman olacaksın.
Niye? Nalıncı baba kim ya?
Tamam. Sen Nalıncı Baba yaz, çıkar senin karşına.
Baba ben Nalıncı baba değil.
Tamam.
Ruh Furkan bana getir okuyayım, ben ona inanırım abi.
Nalıncı Baba gel, ben sana ben ge- sen namazdan sonra çık gel.
Ben Ruh Furkan'a inanırım abi. Ruh Furkan.
Ben sana e, gerekirse anlatırım burada.
Sen namaza bile gelmiyorsun baba bende. Ben sen nasıl şimdi yapayım baba ya?
He?
Namaza bile gel.
Yani yani ben senin nama, namazımı sana göstermek zorunda mıyım? He?
Değilsin. Bana değil Allah'a göstermek zorundasın.
He? Ya Allah'a gösteriyorum ben zaten namazımı.
Tamam Allah kabul etsin o zaman. Görüşürüz.